Merhaba arkadaşlar, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi model, hattat iki yüz elli beş T, yani turbo diye geçiyor. En son seri bu şekilde. Bunlar biliyorsunuz geçen sene, geçen seneydi değil mi? İlk çıktığında geçen seneydi. Geçen sene çıktığından en son hali bu. Bunun biraz da Minimax, yani bahçe serisi olarak düzenlenmiş. Buna tarla serisi de var tabii. Bunu biraz da alçaltmışlar. Bahçe serisi olarak geçiyor. Bunu bir incelemesini yapalım dedim. E, altmış beygir gücünde iki yüz elli bir Newton metre torku bin dört yüz devir bölü dakikada sunan üç silindirli turbo intercooler var üzerinde.
Turbolu.
Perkins'in orijinal motoru var arkadaşlar. üç bin üç yüz C C'lik motor. Biraz büyük hacimli bir motor. Ama orijinal Perkins'in kendi motoru arkadaşlar. Bunu e, mesela nerede alçaltmışlar bunu? Şu çamurluğu, alçak çamurluk e, Minimax olarak yapılmış.
Evet, jantlar yirmi dört jant.
Jantları aynen. Jantları yirmi dört jant olarak seçilmiş. üç yüz seksene yetmiş yirmi dört. Arka lastik ebatları var. iki yüz seksene yetmiş on altıda ön lastik ebatları var. Evet. Normalde önler on sekiz inç oluyor jantlar, arkalar yirmi sekiz oluyordu. Bunu önler on altı, arkaları yirmi dört olarak biraz da alçaltmışlar. Yakıt tank kapasitesi arkadaşlar, iki tane yakıt tankı var. Birisi yukarıda, dolum ağzı da yukarıda. Sonra şu boru aracılığıyla da aşağıya geliyor. elli altı litre yakıt tankı kapasitesi var arkadaşlar bunda. Traktör sekiz ileri iki geri şanzımana sahip. Traktörün toplam ağırlığı iki bin altı yüz elli iki bin yedi yüz kilogram toplam ağırlığı var traktörün.
iki bin yedi yüz.
Ön önden ağırlıklardan başlayamak arkadaşlar yirmi iki kilogramdan üç adet, altı, altı adet tekli, bir tane çift ağırlık var. Yalnız ağırlıklardan da kaçırmamış. İşin doğrusu şurada koyacak başka yer yok. Doldurmuşlar yani burayı. O yönden beğendim.
Bir ton da ilave edilebilir yani. Bir ton da ilave edilebilir.
Bir tane daha ilave edilir mi?
Evet.
Kıl payı bir tane daha ilave edilebilir. Yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Yan tarafa doğru. Ee, kuru hava filtresine yer verilmiş. Şurada turbonun koruması. Turbonun koruması, intercooler içeride. Hatta onu da gösteririm. Ee, şöyle bir egzozu yandan vermişler. Küçük bir susturucu konulmuş.
O
Hava filtresi. Hava filtresinin e, girişi buradan arkadaşlar. Kaba tozları buradan tutuyor. Direkt yani direkt burayı doldurmuyor. Yukarıdan girişi hava filtresinin. Klasik bir seyri. Yani bunda özellikten başka fazla sağlamlık aramak lazım. Değil mi?
sağlamlık, kolaylık.
Bunda kolaylık, evet. Bunda daha fazla onu aramak lazım. Yani modern düğmeye bas, pulu kalksın gibi değil de daha böyle sadelik ve sağlamlık, pratiklik anlamında
Evet. Aynen. Biraz sade bir motor.
sade motor. Yavaş yavaş arkaya doğru geçelim.
Alçak yapıda oldu arkadaşlar.
dört valf çıkışı mevcut.
dört adet T dört çıkışı mevcut. Onların e, kullandığı kollarını buraya almışlar. İçeriden kullanımı biraz zor olsa da ama yani zor değil aslında.
Zor değil.
Mesela burada da kumanda edebilirsin. O, o yönden de güzel bence. E, kaldırma kapasitesi arkadaşlar bin altı yüz elli kilo. bin altı yüz elli kilogram kaldırma kapasitesi var. Sadece orada ben gördüm bir düşüklük. Mesela bu traktöre bir iki bin kilogram en az yakışıyor yani.
Evet.
altmış.
Normalde yine iki bin kilo kaldırır ama bunların e, çift piston var mesela altmış beş serilerinde, elli beş serilerinde dar düzen olduğu için bunların kendi gücünden kaldırma kapasitesine mevcut olarak uygun görmüşler yani.
Evet. Yani ek bir piston koymamış.
Evet.
Bu da ne demek?
Kendi tork gücüyle kaldırma kapasitesine uygun görmüşler.
Aynen. Bu, bu da ne oluyor? Ee, arıza daha az oluyor. Ne kadar çok malzeme o kadar fazla arıza riski demek. Sonuçta. Sinyal lambalarını buraya almışlar. Güzel. Kibar. Ee, pehlivan çeki yok. Düz çeki var sadece.
Evet. Makas, makas, makas çekicisi de yapabilirler yani.
Hassasiyetini ortadan alıyor.
Kendi kullanışlarına göre çiftçilerimizin.
Makas dediği semer sistemi.
Evet.
Çengel tipi mi?
Evet, semer sistemi.
Evet. Tamam.
Onlar da yapabilirler yani.
Ee, diskli yağlı fren var arkadaşlar. Ee, şurada tahminim beş plak, plaka burada, beş plaka bu tarafta. Bunların car dişlisi yok.
Yok. Bunlar.
Yalnız bunların iki bin iki yüz altmış Gold serileri de gelecek arkadaşlar. Onlar da buçuklu şanzıman, e, carlı sistem, carlı sistem.
Evet. Şanzıman mevcut onlarda.
Yani onlar da gelecek. E, bunda e, normal sekiz ileri iki geri ve e, carsız yağlı disk fren var. Normal değerde, fren kuvveti normal değerde yeterli olabilir. Arka ağırlık verilmiş arkadaşlar. otuz kilogram bu tarafta, otuz kilogram öbür tarafta ağırlığı var. iki bin yedi yüz kilogram iyi. O ağırlığında sorun yok. Ağırlığında sorun yok. Yavaş yavaş içeri geçelim. Arka kuyruk mili e, debriyajdan bağımsız arkadaşlar. Debriyajla bir alakası yok. Şunu çektiğinizde kuyruk mili başlıyor dönmeye. Kapattığınızda da duruyor. Debriyajla hiçbir alakamız yok. Şurada bunun basıncını, geri dönüş basıncını ayarlayabiliyorsunuz. E, dört çarpı dörde geçiş mandalı bu.
Hayalet göstergemiz mevcut şu an yeni sistemlerde.
Hmm, o yönden güzel arkadaşlar. Hayat göstergesi bunu ilk çıktığında yoktu. Bu iki bin yirmi en son seri.
Kilometre oynaması falan bunlarda asla olmaz yani.
Anladım.
Bölgeyi değişmişler.
Ee, el frenini buraya konumlandırmışlar.
Fabrika.
Yavaş yavaş oturalım arkadaşlar. Yani
Fren pedallarında boruludan demir sistemine geçirmişler.
fren pedallarını.
Boru sistemde eskidi.
Evet.
Şimdi e, demir dolgu demir yapmışlar yani.
Anladım. Şimdi arkadaşlar boru sistem dediği e, yağlı yağ basınçlı da şimdi normal mekanik olarak en randımanlısı bu. Hangi traktör olursa olsun en randımanlısı bu arkadaşlar. Normal mekanik gitmesi her zaman iyidir. Göstergeyi Dijital yapmışlar arkadaşlar. Çok ilginç bir ayrıntı, ben de şaşırdım. Önceki incelemem var, kanalımda incelemem var. iki yüz elli beş turbonu, onda mekanikti. Bunda dijital olarak verilmiş.
Evet, dijital bunlar. Hayalet gösterge.
Aa, burada devir saati.
Evet.
Yani kaç devirde olduğunu gösteriyor. Şu çalışma saatini gösteriyor.
Evet.
Ee, yakıt göstergesi olarak nasıl yapılmış?
Yakıt göstergesi olarak e, şurada e, şeysi belli.
Anladım.
Aynı.
Ee, şey var mı? İşaretleme var mı? Mesela çoğalma, alçalma işaretleme var mı?
Zaten lamba yandı mı bir azalma şeysini oradan gösteriyor sana. Azalma oranını oradan bildiriyor.
Anladım. Çok ilginç. Ben dijital ve...
Ön turları da güzel. Onları da gösterelim.
Efendim?
Ön turları.
Evet, onu gösterelim. Çalıştıracağım zaten, kesin çalıştıracağım. Mesela önceki turunu size gösterdim, vardı şeyde, e, kanalımda.
Onlardan bir, bir kadem daha fazla.
Öyle mi? Evet. Kesinlikle. Kesinlikle öncekinden fazla. Yani iki bin yirmi model, şu an Ocak ayındayız arkadaşlar, iki bin yirminin en son sistem bu. Evet. Turlar gerçekten, hatta inelim aşağıya. Yani klasik seyri bir traktörde böyle tur bulmak zor, yani kolay değil. Evet. Ben onay veriyorum. Ben turuna onay verdim arkadaşlar. Sadece arka kaldırma kapasitesine onay vermedim. Turuna onay verdim. Sertliği güzel. Direksiyon sertliği, yumuşaklığı güzel. Yani aynı motoru kullanıyor yine. Dijital gösterge. Şu soldan başlayalım yavaş yavaş. Sinyal kolunu buraya almışlar. Dörtlü flaşörünü burada. Tepe lambasını şurada dönüyor. Ee, aydınlatmaları burada arkadaşlar. Şu kol aydınlatmak, park, kısa, uzun. Korna da bu şekilde. El gazı. Güzel. E, sekiz ileri iki geri şanzımana sahip. Sekromeşli. Direkt şanzımana bağlı. Geçişler yumuşak. Geçişleri güzel.
Senkronize şanzımanların bu, bu şeyleri güzel yani.
Evet.
Cayırtı yapmaz.
Cayırtı yapmaz, evet.
Senkronize seri değil yani. Eski yarış e, senkromeçlerle kıyaslamayalım. Onlara göre bir iki üç normal. Yine sadece dördü seri.
Yani eski sekromeşlerle karıştırmayalım diyor arkadaş. Belki ses gürültüden olmayabilir. E, bunlardan bir iki kademe daha yumuşak diyor ama ben de kat-, katılıyorum, bayağı bir yumuşaklık fark ediyor yani.
Hani senkronize şanzımanlarda seri bir ile çift sürmüyor falan filan diyorlar. Bunlar e, seri bir ile rahat çift sürüyor yani.
Sekromeli şanzımanları seyri birle çift süremiyor diyorlar diyor. Arkadaş gürültüden belki duyamaz diye tekrarlıyorum. Bunlar sürülebilir diyor seri birle. Şu takviye seyri vitesi arkadaşlar.
Vitesler güzel. Sağ tarafa geçelim yavaş yavaş. Tabi bunlarda hidrolik kaldırma indirme şeyi yok. E, liftomatik yok.
Oturak e, alçaltma var mesela, bak bir demir daha yapmışlar. Bunu alçaltabilirsin yani ağaç arasından geçerken.
Şunu.
Şurada mesela.
Şu güvenlik barını arkadaşlar.
Evet. Bunu aşağı indirebilirsin bir kademeyle.
Güvenlik barını aşağı indirebilirsiniz diyor.
Mesela dal budak geçmesin diye.
Evet. Güzel. Şu pozisyon kolu arkadaşlar.
İndirebilirsin.
Toprak üstü işlemlerini bununla yapıyoruz.
Evet.
E, ilaç atma gibi, ekipman takıp sökme gibi bununla yapıyoruz. Toprak altı işlemlerinde şu kolla yapılıyor.
Evet.
Şunun ayarı var, aşağı indirebiliyoruz. Toprak altı işlemlerinde şu kolla yapıyoruz. Çeki. Çift sürme işlemlerini. Şu e, di, diferansiyel kilidi.
Dörtlü kitleme e, bunların manuel yani, otomatik değil yani.
Manuel. Evet, mekanik olarak arkaya etki ediyor. Önler e, limited slip, sınırlı kaydırmalı.
Evet.
Otomatik geçiyor. Önler otomatik kilitliyor. Arkalar mekanik. Ayak gazını şuraya almışlar arkadaşlar.
Aynı yine sistemden devam yani.
Eski. Sadece e, şurada bir da, biraz darlık yapıyor. Onun haricinde iyi yani. Fren sistemi, şey fren pedalı.
Evet. Sıfıra.
Elfe indirelim. Yağlı disk fren. Yumuşak. Sol tarafta da e, debriyaj pedalı. Yani debriyaj yumuşak.
Evet, yumuşak.
Debriyaj yumuşak. Ona bir lafım yok. Göstergeyi bir kez daha göstermek istiyorum. Dijital gösterge yapılmış. İlginç. Bunlar mesela B, B üç bin serilerinde yok daha. B üç bin serilerinde konmamış. Mesela şu sinyali kapatabiliyoruz dal geçerken. Yani bahçeye göre ayarlanmış. Yani manuel olarak, şey olarak, minimum olarak en az dala zarar verecek şekilde ayarlanmış bahçeye. İnelim arkadaşlar yavaş yavaş. Koltuğu da önceki koltuktan biraz daha alçaltılmış.
E, yağ soğutucusu mevcut bunların. Yağ soğutucuları var.
Şöyle inelim. Arkadaş bir şey.
Büyük bir yağ soğutucu var.
Evet.
Yağ soğutucusu.
Intercooler.
Evet.
Intercooler soğutması. Şura normal radyatör. Korna şurada. Evet, önü bu şekilde. Bunun e, son olarak fiyatını ne istiyorsunuz fuara özel?
Bu ara özel kampanyamız olarak e, yüz beş lira bunun e, liste fiyatı var. yüz bin liraya kadar bir uygun fiyatta çiftçilerimize bırakabiliriz yani.
Evet. Yani yüz beş bin lira normal liste fiyatı. E, ama fuara özel çiftçilerimize yüz bin liraya bırakabilirim diyor arkadaş. Şu radyatör suyunu buradan koyuluyor.
Aynı eski sistem yani.
Eski sistem, klasik sistem. Nasıl eskiden biliyorsak aynı o şekilde. Hattat'ın yerli bir ürün.
Evet.
Yani Hattat'ın fabrikalarından bütün ürünler mesela.
Hemen endüstrisinin kendi ürettiği kendi malı yani.
Evet. Aynen öyle.
Diferansiyeli, dişlisi, şanzımanı kendi, hepsi kendinin yani.
Yani ön şanzıman, dört çarpı dört sistem hepsi Hema'nın.
Evet.
Kendi ürünü zaten Hema, Hattat aynı fabrika şey, aynı firmanın zaten. Bu şeyde arkadaşlar e, Umarım faydalı olmuştur video. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir traktör. Fiyatı size bağlı. Fiyatını siz karar verin. Bence o olabilir. Çünkü biraz yenilik olmuş. Önceki iki bin on yedi iki bin on sekize göre, pardon iki bin on dokuza göre kanalımdaki o traktöre göre bir yenilik gelmiş biraz. Ben beğendim. Karar sizin, yorum sizin. Kendinize çok, çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Teşekkürler.